Statta bugün programından herkese merhaba. İzmir'deyiz, Buca'dayız. Hüzünlüyüz, üzüntülüyüz. Maalesef Bursaspor'da tek değişmeyen şey değişmemek. Yeşil beyaz takım Buca 1928'e 3-0 mağlup oldu. İlk yarıyı 1-0 geride kapattı Yeşil Beyaz takım. İkinci yarıda İlhan Depe'nin attığı 2 golle fark 3'e çıktı. Buca'ya 3 değil 5 lazım olsa 5 atacak, 7 lazım olsa 7 atacak. Gerçekten o düzeyde bir futbol oynandı. Bursasporlu futbolcular reaksiyon veremedi. Bildiğiniz gibi Murat Sözkesen yönetiminde ilk kez sahaya çıkmıştı Bursaspor. Mustafa Gönden de sportif direktör olarak yedek kulübesindeki yerini aldı. Ancak Bursaspor'a şu an için derman olamadılar. Sahaya baktığımızda ilk yarıda çok kötü bir oyun. Yani biz genç futbolcuları eleştirmeyelim diyoruz. Eleştirecek başka bir şey de bulamıyoruz. Şu anda mesela ben bir yöneticiye bu takımın hali ne diye de soramıyorum. Çünkü transfer tahtası kapalı olan, transfer yasağı olan bir Bursaspor'dan bahsediyoruz. Yani burada yönetici de zaten hemen önümüzde izlediler maçları. Bu arada Başkan Recep Günay'ın bu karşılaşmaya da gelmediğinin altını çizelim. Yöneticiler de maçı izledi. Onlar da harap oldu. Ben de anlamış değilim. Yani bu takımda ne yaşanabilir bu kadar kötü? Nasıl olabilir? Evet, rakipte İlhan Depe var. Efendime söyleyeyim Yasin Öztekin gibi tecrübeli futbolcular var. Bucaspor bizden kat kat daha üstün bir futbol ortaya koydu ki takım kadrosu olarak da çok daha üst bir segmentteler. Net bir şekilde bunu anlayabiliriz. Ama Bursaspor kimi yenecek? Haftaya Adıyaman'la oynuyoruz içeride. Haftaya Adıyaman'ı biz yenemezsek ne yaparız? Bursaspor göz göre göre küme düşüyor. Bakın bunun altını tekrar çizeyim. Bunu tekrar söyleyeyim. Bu futbol anlayışıyla Bursaspor göz göre göre küme düşer. 8 maç oynadı Yeşil Beyaz takım. Ankaraspor maçını bir kenara alıyorum. Geri kalan tüm karşılaşmalarda çok kötü oynadı. Ve bu oyun anlayışı Bursaspor'u çok net bir şekilde küme düşürür. Ankaraspor karşılaşmasını tekrar tırnak içinde belirtmek gerekiyor. İzlediğim takımlar arasında da en kötü takım Bursaspor. Yani bu şekilde bizim nasıl playoff oynama şansımız var? Nasıl bir üst lige çıkma şansımız var? Zaten bunları konuşmanın bile manası yok. Komedi derler. Hani insana gülerler. Biz küme düşmemek için ne yapıyoruz? Futbolcular ne yapıyor? İleriye baksam bir şey yok. Orta alana baksam bir şey yok. Defansa baksam bir şey yok. Kaleciye baksam bugün Canberk çok kötü bir performans ortaya koydu. İyi performans ortaya koyduğumda kimse vay Barış abi çok iyi yorumladın, çok güzel haber yaptın diyen yok. Kötü performans ortaya koyduğumuzda yüzümüze bakmıyor futbolcular. Vallahi benim yüzüme hiç bakmayın futbolcular. Siz burada 3 puan alın, gerekirse ben tesise de gelmeyeyim. Ya şu futbola ailenizden birisi, akrabalarınızdan birisi size iyi oynadın evlat, en azından mücadele ettin diyen var mı? İyi oynayamamak bir yere, mücadele ettin diyen var mı? Ben Murat Sözkesen'le ve Mustafa Gönder'le karşılaşma öncesinde de konuştum. Onlar da söyledi, bu futbolculara mecburuz. Bu futbolcular Bursa'nın evlatları. Bunlara destek çıkmamız lazım. Ya ben nasıl destek çıkabilirim?
Buradaki oyunu izleyemeyenler için söylüyorum. 90 dakika izledikten sonra kim nasıl destek çıkabilir bu futbolculara? Yani futbolculara destek çıkmak, Pollyanna'ya getirsen Pollyanna delirir. Der ki siz benimle dalga mı geçiyorsunuz yani? Kazanmak, mücadele etmek. Bugün 3-0 yenilebilirsin. Mücadele edersin, 3-0 yenilirsin. Helal olsun çocuklara diye manşet atmak da bizim inisiyatifimizde değil. Atarız. Kalbimizle, yüreğimizle. Mücadele yok, mücadele. Koşan topçu yok. Ağır çekimde koşuyor topçular. İsim isim saydırmayın. Ağır çekimde koşuyorlar. Hırs yok, reaksiyon yok. Gol yeniliyor, bakılıyor. Top kaybediliyor, bakılıyor. Bursaspor'un bir an önce toparlanması lazım. Murat Sözkesen ve Mustafa Gönden'in bu futbolculara sihirli değneği değdirmesi gerekiyor. Her türlü değneğe razıyız. Bu futbolcuların bir an önce toparlanması lazım. Yoksa Bursaspor bu sene göz göre göre kümeye düşer. Biz Buca Stadı'ndayız. Karşılaşma öncesinde ve sonrasında zaten hep birlikteydik. Detayları veririz. Bursasporlu futbolcular yavaş yavaş otobüse binmeye başladı. Yöneticiler çok kızgın. Teknik heyet çok üzüntülü. 3 gün sonra pazar günü, 4 gün sonra deplasman maçından sonra Adıyaman'la karşı karşıya geleceğiz. Daha sonra Serik'e gideceğiz. Antalya'da Serik'le karşı karşıya geleceğiz. Serik Belediyespor'u ve Adıyamanspor'u umarım yeneriz. Çünkü Bursaspor'un kurtuluşu en azından kötü oyun dahi olsa 3 puandan geçer. Sonunda puan cetveline bakılır ve puan cetvelinde Bursaspor şu anda 8 maç sonunda 6 puanda kaldı. 1 puan ortalamasının da altına indi Yeşil Beyaz takım. Bu gidiş iyi bir gidiş değil. Allah sonumuzu hayretsin. Ben Barış Yalım. İzmir'den sizlere aktaracaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.